Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rise of Kingdoms'da tekrardan beraberiz. Ee, şimdi arkadaşlar e, bugün e, sabah yemeğine yürek yedim.
Fastest ropes in the world are only
<laughs> Tek başıma barbar kampına saldıracağım arkadaşlar. Ee, aynen. Umarım e, video hoşunuza gider. E, hemen başlayalım. Ee, ilk önce Lohar'la geleceğim. Ee, bu arada like atıp kanala abone olmayı da hemen unutmayın. E, Lohar'la geleceğim ilk önce çünkü iki yüz bin e, full piyade ordusu. Bu arada Lohar hem sürekli can bastığı için hem de arkasında Martel olduğu için tam bir tank ordusu. Ama üç tane muhafız hemen bizi karşılıyor.
Camp pay defeating one will not grant rewards, but defeating Iron Hand Bull.
Tamam ablacığım, anlıyorum. Ben bunları biliyorum çoktan. Ee, başlayalım hemen ya. Bir dakika şöyle, aha. Şöyle şöyle direkt alalım. Ee, fazla hasar vuruyor mu? Çok fazla vurmuyor. Ya biz, biz çok daha fazla vuruyoruz ya. Oy, biz fena vuruyoruz ha. altı, yedi bin, sekiz bin vuruyoruz lan biz. on bin. Bir dakika. Ee, direkt ikincisini bitirelim.
The ugly pay no more tribute.
Hemen boss'a yöneldim bu üçünü bitirip. Hadi bakalım. Ee, hadi. Bir saniye, şöyle de biraz azaltalım sesi de. Sonradan sesimizi bastırmasın. Şöyle. Okey. Tamamdır. Ee, bir dakika. Ha, ama iyi vuruyorlar arkadaşlar. Haklarını almayalım şimdi. Gayet güzel vuruyorlar ama yani beş kıta full T dört arkadaş, yani bir şey yapamazsın pek de. Ee, şöyle yürüyelim. Abu eş. Nereye? Ha. Şimdi hepsi direkt boss'a dalsın. Çünkü boss yaşadığı sürece galiba onlar sürekli spam oluyor. Yani öyle biliyorum ben. Ee, o yüzden ilk önce boss'a bir hemen bir şey yapalım da, ama boss da gayet sağlam ha. Ee, şu anda hep bütün kıtalar aslında yeri yerinde aynen. Ee, tamamdır ya, sorun yok. Zaten boss da gitti. yirmi dört, yirmi dört. Tamam, ilk önce şu ablayı bir keselim. Sonra şu yirmi dördü keseceğiz. Sonra da şu yirmi biri keseceğiz. Ha tamamdır. Lohar, Lohar diyorum ya. Boss'un ana şeyi gitti. Ne, ne verdi bir dakika. Saldır bir. Bir tanesi. Aha, hediye. Oy güzel. on dakikalık iyi. Hediye alıyorsanız her türlü iyidir. Bu nasıl geldi ya? Bu nereden geldi arkadaş? Neyse şuna da al. Ee, bir dakika, sonra şuna da alacağız. Bitir şunu da. Güzel. Dal bakalım. Dal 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 dal. Cacan'ın canı ama inmiş arkadaşlar. iki yüz bin ordu çıkmıştı. yüz elli bine kadar indi ha. yüz elli binin altına hatta indi. Lohar'ın canı tabii ki hala full çünkü full piyade ordusu. Üstüne Lohar sürekli can basıyor. Üstüne bir de Martel full tank yani. Aha.
Ah be, biraz geç oldu. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Zaten çok da fazla bir şey vermiyor aslında da. Sadece bir kere on beş saatlik vermişti bana. O çok güzeldi.
Butcher gives, does not take.
Şu hediye hediyelerden var ya, on beş saatlik vermiş arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? on beş saat müthiş yani.
I shall become your nightmares incarnate.
Tamamdır. Ee, geri dönelim o zaman hepinizi. Caca toplasın, sonra hemen gelir. Topladıktan sonra pozisyonu koruma gerek yok.
Queen by title, but in deeds, a king.
Ee, aynen. Yürek yedik, daldık işte. <laughs> Ama gayet güzel bir şekilde. Çünkü beş kıta eğer dalarsanız full T dört olmak üzere söylüyorum bunu sadece. beş kıta full T dört dalarsanız aslında bir problem çıkmaz arkadaşlar. Çünkü e, yani o kadar da büyük bir güç değil aslında bakarsanız. E, aynen. Bu seferlikte barbar kampını ben yendim de bu niye iki dakikalık ya? Hemen bir de arkadaşlar şurada bir şey söyleyeceğim size. Bir parça nedir Allah aşkına? Veriyorsanız da tam parça ver yani. O kadar koskoca barbar kampını kesmişim yani, değil mi? Yani bir komple hepsini verirsin yani bence. Ee, ama neyse. Ha bu arada arkadaşlar e, hayır hala burada böyle, hayır değilmiş, tamam. Ee, şurayı da patlatmışlar. Bir gün sonra yürüyeceğiz arkadaşlar. S S yapmışsamsa şimdi koyarım ekrana ama galiba yapmamıştım. Aynen yapmamıştım. Ee, arkadaşlar bakın. Burası var ya full bak. Gerçekten bakın. Gerçekten full barbar diye. Yani öyle böyle değil. Bir dakika, belki burada bulabilirim de yok. Burada da yok. Ee, burası da değil. Ee, bir dakika barbar kalelerinde bir bakayım da. Ee, çünkü gerçekten full, belki şurada olabilir. Ha yok ya, burada az az. Burada çok az. Ee, burası kolay. Ee, çünkü gerçekten o kadar doluydu ki yani inanın anlatamam size ya. Hakikaten yani mü-, müthiş bir doluydu yani. Ee, gördüm, şaşkına döndüm, dedim ki bu ne lan? En az orada yüz taneye yakın belki vardı. Bakın abartmıyorum. Gerçekten abartmıyorum. yüz tane barbara yakın vardı. Üstelik kuleler var. İşte ne bileyim. Kingdom toplantısı ancak keser ya. Ya Kingdom toplantısı değil de e, mesela birinci sıradaki birlik tüm üyelerini toplasa anca öyle keser yani. Öyle söyleyeyim sizlere. Ya da çoğu üyesini toplasa böyle yüzde altmış, yüzde yetmiş öyle söyleyeyim yani. Çünkü gerçekten çok fazla barbar var. Cidden yani inanılmazdı. Onun dışında arkadaşlar size ne söyleyebilirim? Ee, K V K artık çok yakın kaldı. Gerçekten çok yakın kaldı. on üç Şubat beş gün sonra giriyoruz. Ee, çark geldi bu arada. Şunu alalım bir dakika. Oo, şunu şu değil. Ee, bir dakika, bir takas edecek. Şunu alayım, şunu vereyim. Şimdi e, çark geldiydi arkadaşlar. Bir dakika, bu değil. E, ha, çark geldi ama Selahattin falan değil. Sadece K V K iki var ya, yani beş gün sonra e, K V K ikiye resmen girmiş olacağız. E, şuraya.
E, ismi ne? E, kayıp krallık listesine. O zaman e, gelecek çark. İşte o zaman da döndüreceğim e, arkadaşlar çarkı. Ee, ama sadece e, on kere döndürürüm herhalde ya tahminimce, ya da yirmi beş, yirmi beş kere bilmiyorum ama yani on kere yüzde yüz döndürürüm ama maksimum herhalde on, on kere döndürürüm. Yani daha fazla döndürmem çünkü elmasları şeye har-, e, harcayacağım. İsmi ne? Eee, elmas harcama et-, etkinliği var ya, o zaman e, harcayacağım elmasları. E, o yüzden. E, bunların da hepsini alalım. Cao Cao geri gel. Ben pozisyonu koruyu e, şey yapmamış, e, yapmıştım ama neyse, boş ver.
周公吐哺，天 下归心。
E, aynen, e, on kere döndüreceğim. Ondan sonra da bitecektir zaten. beş tane kafa alayım. E, zaten benim üzerimde üç yüz tane kafa var. E, ilk skill'i iki olsun. E, üçüncü skill'de üç olsun bana yeter, e, ilk K V K için. Çünkü K V K sırasında o kadar kafa alırım ki tahmin ediyorum dört yaparım bunu.
أحذرك من إراقة الدماء، فإن الدم لا ينام.
E, beş de işte sonra işte K V K üçe girdiğim zaman çoktan beş yapmış olurum. E, aynen böyle. E, arkasına da şey koyacağım. Santu, e, Santos diyorum ya. E, Caca koyacağım ya da Caca'nın arkasına Salahaddin'i atabilirim.
九 泽 诸侯，一统天下。
Çünkü eğer ki Salahaddin'e e, yıldızlarım yetmezse, çünkü şuradan e, ben Caca'ya baktığım zaman o kadar fazla yıldız harcamışım ki bakın beş yüz yirmi yedi artı şu diğer e, dört, dört ve yedi çift ve üçlü yıldız olarak bu şu an bende sadece üç yüz yirmi dokuz ile dört tane çift yıldız var.
ليس من عادة الملوك أن يقتلوا الملوك. 周公 吐哺，天下归心。
Yani az aslında. O yüzden e, bilemiyorum. Yani tekrar Cao Cao önde ve Salahaddin arkada olabilir.
宁我负人，无人 负我。
E, aynen bu arada sessiz sınav aldım. Arkadaşlar direkt kritik attı, biliyor musunuz? Direkt kritik attı. Yani müthiş bir şey ya. Hakikaten yani ekipman olarak galiba <clears throat> gayet iyi bir konumdayım. Süvari saldırısı yirmi altı, yüzde yirmi altı buçuk, savunması altı buçuk, e, sağlığı da yüzde yirmi beş, intikal hızı da genel olarak intikal hızı artı dokuz, e, ve her zaman bir tane hedefe e, temel saldırı, yani saniye başı o normal hasar var ya, her defa vurduğum zaman on üç öfke getirir. Yani Yani sadece e, şey karşındaki düşmanın hasarını değil, skill atmasını da zayıflatacak. Mesela diyelim ki beş saniye sonra normalde beş saniye sonra skill atacakken e, şu sessiz sınav sayesinde altı hatta yedi saniye bile e, çıkabilir yani. Piyade olsa belki sekiz saniye bile, yani üç saniye yani belki söylüyorum. E, olabilir yani. Aynen böyle de bir de Ee, şu yedi günlük şu ejderha rüyasını almıştım. Sadece yedi günlük. Çünkü e, boş sadece şeyler istiyordu. Şu e, kestane fişeği. Kestane fişeği işte ko- çok kolay ve alacak başka bir şey de yokuydu. O yüzden alayım dedim. Kalıcı almıyorum çünkü e, süvari savunması yüzde beş, süvari, e, piyade saldırısı da eksi beş. Bunun tam olarak bakın piyade eksisine kadar tam olarak aynısı var. O yüzden boş yerine para e, para vermeyeyim yani, e, Ejderha torbası vermeyeyim dedim. Onun yerine biraz toplayıp gidip e, şu sandığı aldım. Oradan da sessiz sınavı. Aynen arkadaşlar, böyleydi. E, umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen like atıp kanala abone olmayı unutmayın. E, hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.